Merhabalar dostlar. 20 Ağustos 2025 arkadaşlar. Baktığımız zaman 9.40 eşleşmeleri belli oldu. Arkadaşlar hemen şunu söyleyelim. Kesinlikle burada al tut sat tavsiyesi <laughs> değildir. Acemi olanlar bunlara aldanmasın arkadaşlar. Bakın bunlar teorik eşleşmedir. Bilginiz olsun. Ondan sonra vay anam zarar ettim bilmem ne yaptım. Arkadaşlar kimse size alın tutun satın demiyor. Kafanızı arkadaşlar bakın şurada kendi kararınızı verin. Suçu da başkasına atmayın ergen çocuklar gibi. Şimdi hemen buradan baktığımız zaman Avhol tavan gözüküyor şu anda. EAHO tavan gözüküyor. Datagate tavan gözüküyor. Algeo tavan gözüküyor. DMRGD tavan gözüküyor. Fener, Işıklar Plastik, Katılım Ev, Hüner, HLGO, Yünsa, Yeşil Yapı bunlar tavan gözükürken Gündoğdu taban, Magen taban, Yotek taban, Esan taban, Etiler taban, Turgg taban, Kiler Holding taban, İmaş Makine taban, Ditaş tabana yakın gözükenler arkadaşlar bunlar. Şimdi tabloyu aşağı çekeceğim ama en çok işlem hacmi şu saat itibariyle gördüğümüz kadarıyla İEHO'da gözüküyor tavan olarak. Ve tabloyu aşağı çekeyim. Dediğim gibi arkadaşlar bakın buralar oturup ağlayacağınız yerler değil. Kendi kararınızı kendiniz veriyorsunuz. En küçüğünüz büyük ihtimal 20 yaşın üstündedir diye düşünüyorum. Şöyle tabloyu yukarı doğru çekiyorum. Bunlar teorik eşleşmedir. Seans 9.55'te belli olacak arkadaşlar. Hemen şöyle yukarı doğru çekelim. Evet şöyle. Evet arkadaşlar iyi günler diyorum. Sağ olasınız.